Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl Bobby 1545 modlarını modları diyorum, kodlarını göstereceğiz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Bu önceden çektiğim bir video. Şimdi arkadaşlar, bu kodları alabilmek için ilk önce buraya gelin. Bob iki tane B ile Bobby 1545 komutları yazın. Böyle Bycraft YT'ye girin. Bycraft YT'ye tıkladıktan sonra arkadaşlar, bu abimiz çok iyi videolar çıkıyor. Gerçekten. Buradan aşağılara gidin. Böyle. Lan. Ben zor oldum. Ya abicim. Acaba nerede senin Bobby 1545 modun? Mod diyorum. Kodun çektiğim video. Sanırım arkadaşlar o videoyu kaldırmış. Ama arkadaşlar ben şuradan göstereyim zaten en iyi yer orası. İnternet gidiyor bende. Allah iyiliğini versin. İnternet. Tabii 1545 kodları yazmaya gerek yok. Bu abimizi sadece bulmamız lazım. Komutları. Bu abimizi bulduktan sonra Bycraft YT'yi. Zaten böyle bir videosu çıkacak abimizin. Bu videosuna tıklıyoruz. Ve isterseniz izleyin. Ben izlemeyeceğim. Buradan daha fazla tıklayıp buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şeye giriyorsunuz. Açıklamam. Buradaki açıklamayı daha fazla uzatmak için tekrar daha fazla tıklıyoruz ve buradaki komutları görebiliyorsunuz. Ben buradaki komutların bazılarını aldım. Şimdi havayı kırmızı yapmayı aldım. Ondan sonra baktığın kişinin kolunu kesmeyi aldım. Toprak duvarı aldım. Ben toprak duvarı biraz değiştirdim ama neyse. Bu arada arkadaşlar toprak duvardaki kod yanlış. Oradaki sıfırı silin. Hani dirt yazıyor ya şurada, göstereceğim. Hani arkadaşlar şuradaki dirt yazısını görüyorsunuz değil mi? Şuradaki dirt yazısı. Gösteremedim. Buradaki dirt yazısında gördüğünüz gibi bir yanlışlık var. Burada abimiz yanlışlıkla sıfır koymuş. Şurada gördüğünüz gibi burada. O sıfırı silin. Birazdan normal olarak göstereceğim. Oradaki sıfırı silin. Bir de istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz buradaki sayıyı. Ben bunları 10 yaptım şu ikisini.
Ben bu ikisini 10 yaptım. Yani siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Ben buradaki bazı şeyler aldım. Bakın şimdi söyleyeceğim. Havayı kırmızı yapma. Baktığın kişinin kolunu kesme. Ondan sonra toprak duvar. Havayı fırlatma. Baktığın yere şimşek kendine şimşek Bobby 15 5. Bobby kol indirme, Bobby kol kaldırma. Ben bu kodları aldım. Bunun kodları şimdi şey yapın arkadaşlar. Sizde böyle bir şey yoksa Ender bana çok vermiş. Birazdan veririm. Şu ses kısmayla kapatma tuşuna aynı anda basın böyle. Ekran fotosu alıyor. Ben zaten önceden aldığımdan dolayı çöp kutusuna gidip bakalım. Çöp kutusu. Ben bazı şu iki videoyu sileyim ben. Şunu geri al. Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben istediğim kodların sırasıyla aldım. Böyle bak. Sadece istemediğim kodları söyleyeceğim şu an. Ölümsüzlük, bayılma, TNT fırlatma. Ve de yürüdüğün yer toprak. Onları yapmadım ben. Siz isterseniz yapabilirsiniz. Sonra ben bunları şey yaptım böyle. Şeye gittim. Google'dan Google'a girin. Normal Google'a. Oradaki kamera simgesine tıklayın. Ve buna girin. Ondan sonra istediği neyi kopyalamak istiyorsanız onun üstüne basılı tutun. Ve altındaki mavi şeyi çekin istediğiniz yere kadar. Ben böyle kopyala diyor gördüğünüz gibi burada. Ben sonra bunu kopyaladım arkadaşlar böyle hepsini sırayla. Tabii ben Bobby 1545 yani her şeyi yaptım. Bütün kodları aldım böyle sırasıyla. Bütün kodları aldım. Şimdi size göstereceğim kodlar çalıştığını falan. Sil şunu. Tamam arkadaşlar, orada bir tane benim eskiden yaptığım yani Bora abinin aklımdaki Bora abi gibi bir şey yapacaktım da yani öyle. Arkadaşlar sonra Zeybek'e girin. Ben Zeybek'in zaten nasıl yapıldığını bir önceki videomda göstermiştim. Buradan arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Zeybek diye bir yer var. Zeybek'e tıklayın. Gördüğünüz gibi şuradaki şeye tıklayın. Şuna tıklayın.
Ona tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi mesajlaşma gibi bir yer var. Yani şurası. Buna tıklayın. Gördüğünüz gibi burada bir sürü böyle şeyler var. Buradan ekleye tıklayın. Buradan da istediğiniz komutları, isimleri, bir de buradan istediğiniz şeyi verebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini verdim. Böyle. Gördüğünüz gibi hepsi var bende. Tabi ben de oturum gitti diyecektim de geri geldi. Allah'ım yarabbim, oyun kafayı yedi ya Rabbim. Şu an internet çekmediğinden dolayı kesinlikle böyle oluyor. Yok. İnternet çekiyor mu? İnternet şu an çok iyi olmasına rağmen kötü gibiymiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki ekle kısmına tıklayabilirsiniz. İşe yaramıyor mu falan. Mesela arkadaşlar size toprak duvarı ben nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar, oradaki dirt kısmını görüyorsunuz. O dirt kısmındaki sıfırı silin. Bakın orada sıfır yok. Öncekisinde vardı değil mi? Ama oradaki sıfırı silin siz. Abimiz yanlışlıkla oraya sıfır koymuş. Ben onu düzelttim. Böyle. Ondan sonra böyle bir sürü kodlarım oldu. Siz de benim yaptıklarımı yapıp bu kodları alabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra buraya yapıştırabilirsiniz. İsmini yazıyorsunuz buraya. Herhangi bir isim. Buraya da verelim istediğiniz komutu. Bu arada nasıl mı bu aldığımız şeyleri göstereceğiz? Şimdi tekrar bir girerse. Kapat be. Kapat. Hani şuradaki şu an ananı olmadı, tövbe estağfurullah. İzin mi okunuyor bilmiyorum. Şuna tıklayın. Şu an göstermiyorum. Bu olarak buna tıklayın. Kopyaladığınız şeyler zaten burada olacak. Tabi bunları siz sırayla yapın, yoksa unutursunuz hangisi hangisi olduğunu. Ben bunların hepsini sırayla yaptım. Böyle arkadaşlar, siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ben yeni bir deney dünyası yaptım. Şimdi ona girelim. İnşallah bu sefer hata yapmam arkadaşlar. Bu benim ikinci deneyişim yani videoyu çekme deneyim. İlkinde bir şeyleri söylemeyi unutmuştum. Daha doğrusu yani bu komutları açıklamaya yazacaktım da unuttum hangisinin hangisi olduğunu. O yüzden arkadaşlar bir saat yazamazdım. Ondan dolayı arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size, bir sırrımı vereceğim. Ben ya sır değil yani. Ben üşengeçim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz bakın şimşek çarptırmayı, mesela ben böyle şimşek emojisi koydum. Mesela bak ne kadar basarsam o kadar şimşek çarpıyor. Buradaki bazı komutlar arkadaşlar buradaki beni ölümsüz yapıyor.
Buradaki ise ölümlü. Mesela hatta tıklayayım ölümsüzü. Tıkladım, zaten şu an ölümsüz olduğunu biliyorum. Şimdi ölümlüye tıkladım. O suya düştüm baksana. Buradaki hayalet emojisi ise arkadaşlar kendime şimşek çarptırma. Anne. Söndür şurayı ya. Yangın çıktı. Kırıl. Söndürüyorum. Arkadaşlar burada biraz yangın çıktı. Ben buradan kaçayım. Ölümsüz olayım. Ölümsüz. Şöyle bir bayağı bir uzaklaş. Tamam, bu ada güzeldir. Bütün kodları göstereceğim. Mesela bu elimizi havaya kaldırıyor. Bu indiriyor. Ama indirmeyi sürekli tıklarsanız gördüğünüz gibi bir şey fark edeceksiniz. Aslında bir saniyeliğine kaldırıp indiriyor. Gördüğünüz gibi böyle çok hızlı el hareket yapmak istiyorsanız yani yapabilirsiniz bunu kullanmadan. Ama bence böyle daha güzel. Hem Bobby 1545'in şeyine daha fazla benziyor. Bence böyle daha güzel. Ama Bora abi şimdi eskiden sadece böyle yaparak şimşekle çarptırabiliyordu. Ondan dolayı yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Buradaki sesi ben biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Misafir geldi. Arkadaşlar kapatayım şurayı. Buradaki sesi arkadaşlar havayı kırmızı yapma. Şu an gördüğünüz gibi farklılık görmek istiyorsanız. Gördüğünüz gibi kırmızı sis veriyor bu size. Yani şu an gösteriyorum. Yani siz böyle yapmayacaksınız tabii ki de. Siz bu komutları yazınca bu gelmeyecek. Siz istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size. Oo. Tamam, daha fazla yapamıyormuşum zaten. Bu ise arkadaşlar bazı şeylerin kolunu kopartıyor. Mesela zombi, bir de arkadaşlarınız. Ama sakın yere bakıp yapmayın bunu. Yoksa yaparsanız sizin kollar geliyor. Çünkü siz kendinize baktığınızdan dolayı. Yani bu nereye bakarsan, kime bakarsan onun kolunu yok ediyor. Ayağına baktığından dolayı senin yok oldu. Ama bunu nasıl mı düzelteceğiz? Sadece şu ikisinden birini yapacaksınız. Ya da onlar da mı yok? Bunlardan birini kullanacaksınız. Ondan sonra düzeliyor. Bakın mesela göstereyim. Bakın düzeldi. İşte böyle yapacaksınız. Bir şeylerin kolunu kopartmak istiyorum tam da da. Neyse. Mesela zombi alayım. Zombi. Zom yazınca zaten çıkıyor. Koydum gördüğünüz gibi. Şimdi bakın kolu yok oldu. Şuna basınca kolu yok oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu bir öldüreyim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar havaya uçuruyor. Mesela zombiyi tekrar bir uçuralım. Uçurdum arkadaşlar. Uçuramıyorum. Ya uçmuyor ya. Arkadaşlar bazen kodlar işe yaramıyor olabilir. Bazenleri işe yaramıyor kodlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar babam beni çağırıyor. Dur dur. Devam edelim arkadaşlar. Bazı şeyleri uçurmuyor buradaki kod ya da ben yanlış yazdım. Dur bakayım. Ben mi yaptım ya yanlışlıkla? Bakayım. Yo, doğru. Arkadaşlar bir iş için gittim. Geldim arkadaşlar. Yoruldum. Arkadaşlar bazı kişilerde bu uçurmuyor. Bazı şeylerde uçurmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ise toprak duvar yapma. Gördüğünüz gibi toprak duvar yaptım. Mesela şu uçurmayı deneyelim. Belki olur. Bakın uçtu arkadaşlar. Bazı şeyler de işe yarıyor. Konuşmaktan yoruldum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Babam geldi yanıma arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlar. Böyle kodlar var. Bunları siz de yapabilirsiniz. Kolay iş. Gireceksin YouTube'a. Oradan istediğin kodların görüntüsünü alacaksın. Ses kısmıyla kapatma tuşuna bir aynı anda bak basarsan geliyor oluyor zaten. Ondan sonra onun ekrandan aldın ya. Google'un kamera özelliğinden yapabiliyorsun yani zaten. Google'un kamera diye bir şey vardı ya hani böyle. Nasıl desem. Ya kamerayla bir şeyleri mesela ödev falan yapabiliyordunuz ya. Onunla onun istediğiniz komutun üzerine basılı tutup yapabiliyorsunuz işte. Onu da kendiniz bulmayı bir deneyin. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atmazsanız çok üzülürüm ya. Çok üzülürüm. Ne olur yapın lan. Bakın ben gelmişim burada uğraşıyorum. Siz abone olup like atmıyorsunuz. Bakın her videomda diyorum bunu. Çok az insan abone oluyor ya. Biliyorum. Çünkü yani 32 abonem var. Bir de git indirinkine.
445 abone. O da sanırım yüzünü göstermiyordu ya. Arkadaşlar bu arada yakında yüzünü göstereceğim. Şaka lan şaka. Ben en yakın arkadaşımın yüzünü gösterir miyim ben? O istemiyor çünkü yani yüzünü göstermek arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum ama yani kendisi bilir kardeş. Bu arada arkadaşlar yani inşallah kızmaz. Amin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bir şey daha göstermeyi unuttum. Az kalsın videoyu durduruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birisini komutla öldürmek istiyorsanız oraya kill adını yazın. Kill, ondan sonrasına boşluk adını yazın. Tamam mı? Ya adını yazın demek istediğim yani şöyle yazmayın. Şöyle yazmayın. Adını yazın. Yazmayın. Arkadaşlar. Adını yazın yazmayın. O kişinin adını yazın. Yani şimdi yanlış anlayanlar olmasın diye böyle diyorum. Yoksa yani öyle. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.